Hacı Kanat Turizm İşletmesi'nin sahibi Recep Çevik Beyefendi ile birlikteyiz. Paşa Camii'den kutsal hac yolculuğuna hacı adaylarını uğurlamak üzere toplandık. Neler söylemek istersiniz? Seyahat firmanızın kaçıncı kafilesi?
İki yıldır pandemiden dolayı gidemiyorduk. Üzgündük, üzgündük. Ee, bir şey söylemek istemiyorum ama bu sene Mevlam nasip etti. İnşallah kazasız, belasız, yüz hakkıyla gidip geleceğiz inşallah. Allah şimdiden gidenlerin haccını kabul etsin, kabul etsin. Gidemeyen, gide, gidemeyenlere, gitmek isteyenlere nasip etsin. Yani bir şeyler de demek istiyorum ama hiçbir şey diyemiyorum. Allah haçlarını kabul etsin inşallah.
Kaçıncı kafile efendim seyahat acentenizin?
Bu ilk kafilemiz.
İlk kafile yolcu ediyorsunuz.
İlk kafilemiz bu. Bir de seksen iki kişi.
Kaç kişi var? Yolcu ediyoruz dualarla.
Evet, evet dualarla, yatsı namazından sonra dualara yolcu ediyoruz.
Yatsı namazının ardından.
seksen iki kişi. İkinci kafilemiz otuz Haziran'da Allah izin verirse. O da onunla inşallah buradan Paşa Camisi'nden uğurlayacağız. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özlemiş, gidin söyleyin Rasul'e, söyleyin Resul'e. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Nebi seni? Binlerce yıl geçse bile Resul hala yeryüzünde. Sanki yine avuç açmış, dua ediyor ümmete. Sanki yine avuç açmış, dua ediyor ümmete.